For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videoda floki Coin ile alakalı bir yorum yapacağım. Şimdi e, bizim milletimiz <clears throat> çok sıfırlı coinleri almayı çok seviyorlar ucuz diye ama e, yani negatif fiyatlı coinler, LUNC gibi mesela, e, pek rağbet e, görmezler şahsen. E, genelde pozitif e, fiyatlı coinler, mesela atıyorum bir sent iki sent bile olabilir, sıfır başında bir tane sıfır olan. E, onlar daha çok e, ilgi görürler. Çünkü negatif coin çok sıfırlık coin, yani bitmiş gitmiş coin'dir gözüyle bakılır büyük yatırımcılar tarafından. O yüzden e, şahsen şaka coin'miş, e, bilmem köpek coin'miş vesaire falan ben oldum olası sıcak bakmıyorum zaten ama e, bizim insanlarımız seviyor. E, nacizane yani öneri diyeyim size, tavsiye de demeyeyim de e, çok bol sıfırlı coinlerden uzak durulması önerilir. Çünkü bol sıfırlı coin bol sıfırlı, içi boş coin demektir. Ve de zaten ben bugüne kadar bol sıfırlıktan pozitife geçen yani yirmi beş otuz bin coin'den bir tane veya iki tane görmüşümdür. O yüzden e, karar sizin. Ben bu tarz coinlere soğuk bakıyorum. Herkesin kendi görüşü kendi diyeyim. Şimdi teknik olarak e, yorum yapacak olursak, şimdi şurada e, bir tepesi var zaten. Bu tepeyi normal bir enstrüman gördüğü vakit yeni zirve, zirveler yapmak için yukarıya gider. Ama burada ne yapmışlar? Bu tepeye geçtikten sonra e, satış yapmışlar. Yani bu tepeyi geçtiğini gören yatırımcılar zaten alım için e, yüklenmeye başlarlar. Bunu da e, buralardan alanlar, buralardan alanlar kendilerini satış fırsatı olarak e, kullanmış diye yorumluyorum ben. Yani nasıl olsa alıcı geliyor, bur- buraya geçiyor, yeni zirve oldu, aa bu yukarı gidecek diye millet abandı vakit e, üzerine malı yığmışlar, e, boşaltmışlar alanlar açıkçası. E, işte e, hacimsizlik diyeyim, regülasyonsuzluk diyeyim, e, bu tarz grafiklere e, uydurmuyor. Normalde borsalarda olsun, paritelerde olsun falan bu grafik gördüğü vakit zaten yukarıya kaptırır giderler genelde. Ama maalesef kripto piyasasında öyle değil. E, dinamikler çok farklı. Şimdi e, gelecekle alakalı yorum yapacak olursak şöyle bir trend çizgisi çizelim. Bakın basitçe bir şey anlayacağınız şekilde yapıyorum yine.
Şu noktayı kırmış. Bu noktayı kırması zaten e, aşağı gidişlerin kapısını açması lazım. Bakın destek bir, destek iki, destek üç, destek dört, destek beş. Birinci desteği kırmış, ikinci desteği kırmış, üçüncü desteği şu an e, şey yapıyor. Cebelleşiyor. dört ve beş. Eğer normal realitede devam ederse e, deneyeceği nokta şurası olmalı mantıken. Şu. on, on bir seviyesi diyeyim kabataslak. Not edeyim ben şuraya. on bir test edilmeli diyeyim. Şu an negatif gözüküyor şahsen. Ee, bunun negatife dön, e, pozitife dönmesi için ise şu kırdığı trend çizgisinin üzerine çıkması gerekiyor. Yani şu an itibariyle trend çizgisi yirmi üç iki yüz. Onun üzerine çıktığı vakit zaten bu tepeyi yine deneyecektir. Eğer bu sefer bir daha düşerse e, yani bunu hiç kimse kurtaramaz. Tabii ki önce şu trend e, desteğinin üzerine çıkması lazım. Bu kırılım e, alıcıları cezbetmiyor açıkçası. Yani atıyorum şeyden e, coin'in grafiğini şimdi gören ve daha evvelden girmemiş olanlar e, bunu gördüğü vakit e, bu aşağı kubbe tarzı şeyi e, trendin kırıldığını tabii ki eli korkak e, olacaktır ve alıma yönelmeyecektir. Ben olsam ben de short açardım yani adamların yerinde olsam. Şurayı kırdı vakit. Mesela atıyorum şuradan girse yirmi sıfır altmış sekiz on altıya kadar güzel kaldıraçla para kazanırdı adam. Tabii ki bunları yakalamak için sıkı takip gerekiyor. Öyle kolay değil. Her neyse e, şu an on bir test edilmeli gerekiyor ama senaryonun bozulması için de şu trend çizgisinin üzerine çıkması gerekiyor. Şöyle not edeyim. Yükseliş için kırılan trend yukarı yönde kırılmalı. Şöyle. Öyle de gösterelim. Burada kalsın bakalım. Takipçisi olacağız bunun. Ama dediğim gibi ben şahsen negatif fiyatlı coinleri pek tercih etmediğim için e, farklı coinleri tercih ediyorum. Durum bundan ibaret. E, şu aralık, bakın bu aralık e, belirsiz süreçtir. Yani bu aralıkta ne yapacağı hiç belli olmaz. Ama benim düşüncem bu on bir e, test alanını bir denemeli. Yani günlük çıkışlara veya günlük düşüşlere dikkate almayın. Bir şuraya bir gelsin bakalım gelirse. Buradan sonra yine bir yorum yaparız ama dediğim gibi direktman trend çizgisini tekrardan yukarısına çıkarsa o zaman işler, senaryolar değişir.
Evet, diyeceğim bu kadar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.